Elektronik harp alanında aslında bütün dünyanın bir yarış içinde olduğunu biliyoruz. Bu yarışta asla ve kata geri kalmamamız lazım. Tabii geçtiğimiz altı yılda çalışmalarımızı detaylandırarak yeni milli radar ürünleri geliştirmekle beraber mevcut ürünlerimizi de güncelleyerek aktif faz dizili anten teknolojileri dahil yeni alt sistemleri kullanmaya başladık. Hedefimiz olan Çafrat radarımızı belirli bir olgunluğa ulaştık. İnşallah platformlarımızda kullanmaya başlayacağız. Ve seri üretim aşamasında arkadaşlarımızın hızla bizlere ürün vermesini bekliyoruz. Erken ihbar radar sistemlerinin yerli ve milli imkanlarla geliştirilmesi kapsamında AYASA teknolojilerinde kullanılan taşınabilir erken ihbar radar sistemi Eralp'in fabrika kabul testleri geçen ay başarıyla tamamlandı. Alçak irtifa radar sistemleri Alp'in, e, Alp'in ilkinin kısa bir dönem içinde envantere alınmasını bekliyoruz. Yine bu dönemde havaalanı trafik radarının ilkinin Hava Kuvvetleri Komutanlığımıza teslim edildiğini memnuniyetle ifade etmek isterim. Başarılı şekilde sürdürülen projelerimiz sadece yerde konuşlu sistemlerle sınırlı değil, hava platformlarında kullanılmak üzere geliştirilen aktif faz dili burun radarının Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine kazandırılması yönündeki çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah Akıncı platformlarıyla başlayan bu teslimat F on altı modernizasyon projesiyle devam edecek. Tabii hava kuvvetlerimizin yanında deniz kuvvetlerimizin ihtiyaçlarını karşılamak doğrultusunda geliştirilen radar sistemleri de Türkiye'nin bu alandaki dışa bağımlılıklarını asgari seviyeye çekebilmek açısından son derece önemli. Özellikle iki bin yedi yılından envantere kazandırılan radar sistemleri aktif olarak sahada on beş yılı geçen sürede ihtiyaç makamlarının kullanımında operasyon olarak kendini ispat etmiş ve teknoloji yolculuğumuz bu alanda da devam edecek.
Tabii bu alandaki gelişmeler dikkat çekici. Kullandığımız bir tabir var. Aslında hareket alanının özeti bir anlamda benim özetlemeye çalıştığım fark edilmeden fark etmek, vurulmadan vurmak. Aslında olayı noktalayan bu.